Ben çekilmeyeyim, ben geçmeyeyim.
Bekle sen getiririm, onların işi bitti mi? Bekle bekle.
Hadi Kameraya bak oğlum.
Fotoğrafa bak.
Abiye bak, abiye bak. Onlar pek fotoğraf çekilmeyi sevmiyor ama.
Senin de mi vardı?
Alacak mı?
İster misin? Hatta bak sürprizi de var içinde bak. Görmek ister misin? Bak.
Beğendin mi?
Bak kulaklarına bak.
Çok güzelmiş.
GSB'den yurtlarımızdan öğrencilerimiz kendi oyuncaklarını hediye etmek istediler. Biz de böyle bir etkinlik
Çok sağ olun.
Yurtlarımızdaki öğrencilerimiz hediye olarak kendi oyuncaklarını vermemizi istediler de o yüzden getirdim. <laughs> Ya bir de poz veriyor.
Teşekkür ederiz.
Öpücük.
Hadi.
Olur mu? Ağlama artık.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür et abla.
Tamam ama sen de ağlama. Öyle teşekkür et, tamam mı?
Ağlamadan teşekkür et. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Gördün?
Başka ağlayan çocuk var mı?
Ama öyle yok. Hayır. Hayır, güzel.
Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Sude Nur Boncuk, KYK öğrencisiyim. Düzce Üniversitesi'nde okuyorum. Yurt genelinde yaptığımız bir proje kapsamında burada yatmakta olan ve ayakta olan hasta çocuklara oyuncak getirdik, onları dağıttık. Yurtlardaki ablalarından aldıkları hediyelerle yüzleri güldü, sevindiler. Kan aldırmaktan korkan çocukların faydalarına oldu bu durum. En azından o korkularını, telaşlarını yendiler bizleri görünce. Ya da burada yatmakta olan hastaların yüzleri güldü, tebessümde bulundular. Kız öğrenci yurtlarına ait KYK, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olan yurtlardan geldik. Oradan toplanılan oyuncaklarla birlikte geldik buraya. Ve buradaki hasta çocukların yüzlerinde bir gülümseme oluşturabildiğimiz için de çok mutluyuz.
Merhabalar. Gençlik Spor'dan gelmişler. Yanında kendine yok mu? Buraya gelebilirsiniz.
Hediye edelim mi? Geçmiş olsun.
Gel çilek
Ne demek?
Nereye dağıtacaklardı?
Şimdi iyi misin? Hadi kendine iyi bak o zaman. Yemeğini ye ama, olur mu? Hadi görüşürüz. İyi misin şimdi? Geçmiş olsun. Beğendin mi hediyeni? Beğenmedin mi? Beğendin mi?
Anne.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Geçmiş olsun. Nasılsın? Bak sana ablaların ufak bir hediye gönderdi. Beğendin mi?
Aynen. Olur, o da olur.
Şöyle vereyim.
Geçmiş olsun.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Geç. Geç.
O iyileşmiş ya, hasta değil gibi o. <laughs> Maşallah.
Öyle görünüyor ama hiç hasta.
Sağ ol.
Neyin var? Şu an hastanedesin.
Biraz boğazım ağrıyor. Bir de karnım ağrıyor.
Burada tedavin devam ediyor.
Evet.
Bugün de ablalar sana oyuncak hediye ettiler.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet. Çok teşekkür ederim hepinize.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.